Hepinize Selamun aleyküm arkadaşlar. Elektrik Elektronik İcat Projeleri serimizin otuz yedinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz diyorum. Bu otuz yedinci bölümde neler yapacağız? Sizlere kısaca onu anlatayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle ayakkabı kutusundan çok değerli ve güzel bir oyun yapacağız. Aslında bu ayakkabı kutusunu görünce hangi oyun olacağını sizler de tahmin edebiliyorsunuz umarım. Eski geçmiş Mart ayından kalma şöyle bir imsakiler vardı. Ta yedi sekiz ay öncesinden kalan böyle. Bunlardan arkadaşlar şöyle. Bu buraya uyuyor da arkadaşlar şöyle biraz boy farkı var tabi. Ona göre keseceğim ben. Uyuyor aslında bu şekilde. Bunu böyle boyayacağız arkadaşlar. Hatta sulu boyamız bile var. Yetmediği yerde pastel boya ile de halledebiliriz. Biz bu sulu boyanın yeşil kısmını kullanacağız arkadaşlar. Hatta şurada sizlerin gözü önünde açalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Fırçamızı şöyle kendisine gelmesini sağlayalım. Biz şu yeşil kısmını kullanacağız arkadaşlar. Şu iki renkten birini kullanacağız. Olmadı şu beyazdan da kullanabiliriz. Çünkü hani sağ bir nevi bu maç sahası gibi bir şey yapacağız arkadaşlar. Langırt zaten hani tek başınızda oynayabileceğiniz bir bir nevi futbol oyunu gibi bir şey. O yüzden dedim ben de bu la, meşhur Langırt'ı bu otuz yedinci bölüme konu edineyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Ön-, önce şu fazla gelen kısımlarını şöyle bir bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hatta katlama bile gerek yok da şöyle kıvırsak. Şöyle kıvırsak olacak aslında. Gördüğünüz gibi arkadaşlar katladık. Şimdi gördüğünüz gibi biz onu bu yapıştırıcıyla buraya böyle yapıştıracağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yerine bu şekilde yapıştırayım dedim. Hatta sıcak silikonumuz da burada duruyor gördüğünüz gibi. Şöyle bastır, yapıştırdığımız yeri bastırsak arkadaşlar. Önce bunu buraya bir yapıştıralım da. Aslında direkt bu kartonun üzerinde yapabilirdim ama boya biraz kartonu aşındıracağı için bu sefer hemen buradan alttan delinecektir. Bu da hiç istemediğimiz bir şey, bir durum arkadaşlar. O yüzden yapıştır, yapacağız bunu, bunu. Şöyle gördüğünüz gibi artık neredeyse silikonumuz ısındı. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Bu şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar iyice bastırıyoruz kuruması için. Evet arkadaşlar, ayakkabı kutusunun tabanını bu şekilde böyle yaptım. Şimdi ise sulu boyamızdan bu sulu boyamızı da buraya boyayacağız. Gördüğünüz gibi. Dediğim gibi yetmeli yerde pastel boyayla halledeceğim. Hatta bunu ben bir kat değil en az böyle bir iki ila üç kat yapmam lazım. Yoksa böyle bu şekilde kalır. Siz şimdi diyeceksiniz ki abi bunun bu langırtın çubukları nerede? Tabii ki arkadaşlar güzel bir soru. Hemen cevaplayayım. Arkadaşlar şu imsakiyelerden bu şekilde bu şekilde böyle yerce böyle çubuk gibi bir şey yapacağız. Ondan da böyle yap buraya koyacağız. Buradan böyle gördüğünüz gibi. Buradan ise böyle çevire çevire oynayacağız artık bunlardan. Yani çubukları bile bunu bu imsakiyelerden yapacağız arkadaşlar. Düşünün yani. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Şöyle alsak iyice boyuyoruz. Hatta şöyle şu kalan kısımlarını şurayı şöyle ayarlayalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ilk katımızı buraya boyadık. Sırada ise ikinci katı yapmada. Şöyle gördüğünüz gibi böyle iyice boyamızı alalım. Şuraya yapalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ikinci katımızı buraya rahatlıkla yapıyoruz. Aynı önceki boyadığımız yerden böyle gidiyoruz. Buraları da birazdan harika görünecek. Biraz uğraştıracak ama o kadar da olacak arkadaşlar. Ama sizi, sizler için bu uzun uğraşı kısa bir, bir bölümde göreceksiniz yani. Arkadaşlar gördüğünüz gibi son olarak ikinci katımızı attık. Bu şekilde görünüyor. Buradan da bakınca, anlayacak, bakınca anlayacaksınız zaten. Artık sulu boyayla işimiz bitti. Bunları kapatabiliriz. Şimdi ise sırada şu kalan kısım yerlerini boyayacağım arkadaşlar. Bunlar da kalmasın istiyorum ben açıkçası. Bu şekilde boyalarımızı çıkaralım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben şu rengi kullanacağım. Şöyle açık yeşil, aynı renkten neredeyse. Bu şekilde. Artık boyayabildiğimiz yerleri boyayacağız yani bununla. Bu şekilde. Olmadı sulu boyayı bir daha kullanırız arkadaşlar yeri geldiğinde. Bu şekilde böyle. Kenarda arkadaşlar bu şekilde kırmadan dökmeden hallediyoruz.
Hatta şu kısmıyla da halledebiliriz. Bu şekilde böyle yap yapsak. Aslında şöyle yap. Gördüğünüz gibi bu kısımlar pek sorun değil arkadaşlar. Bu şekilde buraya böyle boyadığımız için buraya girmiyor boya. Buraya böyle yavaş yavaş boyuyoruz. Arkadaşlar biz yine de sulu boyayı kullanmamız lazım. Çünkü buraları falan halledeceğiz. Şu pastel boyanın girmediği yerleri yani. Bu arada dediğim gibi iki, iki kat boya buraya bayağı bir güzellik katmış arkadaşlar. Buradan da tekrardan anlayabilirsiniz. Bu şekilde yine böyle yeşil boyamızı alarak bu sefer buraya böyle boyuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi boya işlemlerimizi hallettik. Tabi biraz burası leke oldu arkadaşlar. Artık boya dökülmesinden. Kalanları da bu şekilde hallettik arkadaşlar. Yapamadığım bu kısım kaldı ama olsun arkadaşlar. Bu da bir şeydir en azından. Gördüğünüz gibi artık bu şekilde olacak yani. Şöyle eski şöyle Pringles cips kutularından böyle bir daire çizeceğiz arkadaşlar buraya. Hatta dur dur. Ya da şunu da çizelim arkadaşlar. Cips kapağıyla böyle bu şekilde çizsek olur gibi sanki. Hadi o zaman çizelim. Arkadaşlar bu şekilde bir daire olacak şekilde çiziyoruz. Evet arkadaşlar. Şu kalan kenarlarını da böyle, hatta şöyle işaret edeyim. Şu kalanları da arkadaşlar bu şekilde langartımızın şu bu şekilde olacak ya arkadaşlar, daire boz duracak. Bu şekilde durması için arkadaşlar bilginiz olsun. Bunları şöyle keselim.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi hazırladık. Bu şekilde bir çubuğumuz var. Aynı bunun boyutunda, ebatında. Bu şekilde görüyorsunuz. Buradan başlıyor. Yine burada bitiyor. Aynı şekilde şu dairemizi şuraya koyacak olursak, yani ortalayalım. Şöyle. Artık ne kadar orta olur onu da bilemiyorum açıkçası. Bu şekilde oldu arkadaşlar. O ucunu da sonra bunu böyle yaptık mı? Oldu arkadaşlar. Bunun sayesinde bu şekilde böyle göründü arkadaşlar. Şimdiden langırtımızın ilk görüntüsü bu şekilde oldu. Bu, bunun sayesinde arkadaşlar artık <laughs> diyelim futbol mu oynamak istiyorsunuz? Bu şekilde eğer bir kardeşiniz varsa herhangi bir bir tane arkadaşınızı yanınıza alarak bu şekilde biri bir yandan biri bir yandan siz de bu yandan bu şekilde oynayabilirsiniz arkadaşlar. Yavaş yavaş görüntüsü çıkmaya başladı arkadaşlar. Çıkacak da. Buraları deleceğim arkadaşlar. Buralara bir kutu ekleyeceğim. Ona göre e, futbol tut, herhangi bir top ekleyeceğim buraya. Ona göre oyuncular böyle oynadığı zaman burada oynattığımız zaman top gol olursa buraya buradan dışarı çıkacak. Buraya yapacağımız kutuya girecek arkadaşlar. Örneğin mesela şunun gibi. Şöyle örnek bir kutudan mı kastediyorum. Bu şekilde böyle gol olduğu zaman top buraya girecek arkadaşlar. Bunu da böyle yapacağız. Her iki tarafa. Hiç, hiç merak etmeyin. Bu şekilde ara ara böyle sıkarak yapışmasını sağlıyoruz. Son olarak şuraya şöyle sürdüğümüzde iş bitiyor. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Böyle bastıralım arkadaşlar ki yağı çabucak yap kurusun. Bu şekilde böyle yaptık. Bakalım düşüyor mu? Düşmüyor arkadaşlar. Bu şekilde oldu. Hatta buradan şöyle bir açayım arkadaşlar. Evet. Yapıştırdık arkadaşlar. Buradan şöyle başlasak.
Biraz yamuk oldu sanki arkadaşlar. Şu şekilde şöyle düzeltsek olur mu acaba? Olur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi görüntümüz hazır arkadaşlar. Bu şekilde görüntümüz ortaya çıktı. Şöyle çubukları da yapacağız. Ondan sonra oyuncular da yapıp son olarak ise o oynama aşamasına geçeceğiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, nihayet çubuklarımızı hazırladık. Gördüğünüz gibi beş tane olacak şekilde her beşine de buraya bir özel delik açacağız arkadaşlar. Tabi o delikler için şu şekilde yerler bıraktım arkadaşlar. Yerler, bu yerlerden hesap ederek ona göre deleceğiz. Arkadaşlar şimdi şurada ise ona göre buradan, evet, bu ortadan delmemiz lazım arkadaşlar. Burayı deldik arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bakın hatta şu deliğe bile tutuyor yani şöyle. Gördüğünüz gibi tam isabet oldu böyle. Şimdi sırada diğer diğerini de yapmada böyle eşit açacağız arkadaşlar. Şu şekilde. Evet, ikinci deliğimizi açtık. Şimdi sırada üçüncü deliği açacağız arkadaşlar. Bakalım. Bu şekilde dört tane deliklerimizi açtık. Şimdi sırada sonuncuda arkadaşlar. Bunu da artık bu şekilde açıyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde iyice açtık. Şimdi arkadaşlar aklıma gelen şöyle bir şey var. Tabi bu delikleri iyice genişletmemiz lazım. Evet arkadaşlar, genişlettik. Şimdi ise çubuklardan birini buraya koyacağız. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar çubuğumuzun boyutu eşit oldu yani böyle.
Bu eşitlikten yola çıkarak bu gördüğünüz kalemle buraya ona göre hizalayacağım arkadaşlar. Ona göre delik açacağım. Bir, bir tane çubuktan böyle yapabilirsiniz yani. Evet. İkinci deliğimizden de yola çıkarak bu şekilde böyle alıyoruz ölçümüzü. Evet. İkinci deliğimizi açtık. Şimdi sırada üçüncü deliği açmada bu şekilde. Evet. Neredeyse son aşamaya gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Bunu neden yapıyorum arkadaşlar böyle? Çünkü buradan del-, deldiğimiz için buradaki deleceğim deliklerin de aynı bu boyutta, bu hizada olmasını istiyorum. O bakımdan bunu yapıyorum yani. Tamamdır. Son olarak dördüncü deliğimizi alacağız böyle. Önce şöyle bir boyuna bakalım da. Tamamdır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Artık kalemimizin kapağını kapatabiliriz. Bu şekilde güzel bir şey oldu açıkçası böyle. Nerede? İlkin şöyle biraz delelim de arkadaşlar. Sonra biz bunu genişleteceğiz. Bu şekilde böyle. Pardon arkadaşlar, biraz kaydırdım. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi de-, delikleri açtık. Şimdi ise bunları genişleteceğiz. Bu şekilde gördüğünüz gibi çubukları geçirdik. Şimdi ise oyuncuları hazırlayacağız. Evet, gördüğünüz gibi şöyle bir ufak ufak yırtıyoruz önceden böyle. Oyuncularımızın renklerini arkadaşlar bu gördüğünüz ele-, renkli elektrik bantlarından yapacağım. Böyle gördüğünüz gibi her türlü renk var yani burada. Bunlardan yapacağız arkadaşlar oyuncuların renklerini. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Bunu bu şekilde böyle yapıyoruz. Önce ben bunu yeşil kısmından başlayacağım. Şöyle yeşil bandımızı açalım.
Evet. Oyuncularımızı hallet-, hallediyoruz arkadaşlar. Yavaştan. Pardon arkadaşlar, bir anda sildi. Bunu bir, bir sefer böyle iki seferleri kullanmak için hazırlıyoruz. Şöyle arada ortaya da yapalım şöyle. Bu şekilde gördüğünüz gibi hallediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdiden şekil almaya başladı. Şöyle koyalım da sıkıntı olmasın. Bu şekilde böyle oynatarak da yapabilirsiniz. Bunlar da böyle oynayabiliyor arkadaşlar. Oyuncu kısımları böyle. Gördüğünüz gibi. Böyle arada güzel bir oy-, oyun olmuş oldu. C-, canını, canı sıkılanlar için harika bir alternatif olmuş oldu arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz yani bu çalışmamızı. Evet. Şimdi şöyle bir bakalım. Harika bir şey oldu açıkçası arkadaşlar. Biraz şunu şuraya geçirelim de. Heh. Böyle oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde kıvırıyoruz bu kısımlarını. Bu şekilde böyle hallediyoruz.
Evet. Bunu da böyle hallediyoruz. Böyle gördüğünüz gibi. Evet. Bakalım şöyle bir daha. Buraya sanki bir tane daha yap-, yapmak gibi geldi bana arkadaşlar. Şöyle bu şekilde hallediyoruz yine ortadan. Bunu böyle yeşil yapıyoruz. Oyuncuları bu şekilde böyle hallediyoruz. Diğer kısımda görüşmek üzere. Langırtımız şeklini almışlar artık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ortaya böyle kağıtlardan yaptım. Böyle bir top koydum. Hazırsanız oynamaya başlayalım arkadaşlar. Şöyle. Tabii tek kişilik olduğu için ancak bu kadar gözükecek ama siz isterseniz iki kişiyle de oynayabilirsiniz bu şekilde böyle. Gol. Bu şekilde oldu. Bu şekilde de böyle sizler de yapıp oynayabilirsiniz. Bu otuz yedinci bölümümüz burada sona ermiştir arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.